Merhaba arkadaşlar, daima Türkçe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle isimler konusunu işleyeceğiz. Evet, şimdi sınav mantığına baktığımızda arkadaşlar ÖSYM ismin tanımını sormuyor. Peki nasıl soru geliyor? Daha çok sıfatla karıştırmamak için, zamirle, zarfla karıştırmamak için ismi iyi bilmek lazım arkadaşlar. İsimler üç temel grupta ele alınacak. Varlıklara verilişine göre, maddelerine göre ve sayılarına göre. Evet, ilk olarak varlıklara verilişine göre özel isim, tek olan benzeri bulunmayan varlıklara verilen isim, Türkiye, İstanbul, Ayşe Kiralık Konak bir kitap adı, Boncuk, evde kediye köpeğe verilen isimler, Tekir, Karabaş gibi bunlar da özel isim grubuna giriyor arkadaşlar. Dikkat, bir uyarımız var. Tek olan gök cisimleri terim anlamıyla kullanılırsa özel isim olur ve büyük harfle başlar. Mesela Ay dünyanın, o da güneşin etrafında dönüyor. Evet, bunlar özel isim ve büyük harfle başladı. Ama şu aşağıdaki örneğe dikkat edin. Pencereden içeri güneş giriyor. Değerli arkadaşlar, burada güneş o gök cismi olarak değil, onun aydınlığı olarak kullanılmış, kastedilmiş. Dolayısıyla küçük harfle ve özel isim değildir arkadaşlar. Geçelim. Cins isim, tek olmayan, benzeri bulunan varlıklar. Ağaç, ev, kitap, kedi, insan özel değil bu isimler arkadaşlar. Geçiyoruz hızlıca. Maddelerine göre isimler nelerdir? Somut ve soyut. Şimdi bunu karıştıran arkadaşlarımız var mı bilemiyorum. Somut, M'den maddeyi aklınıza getirebilirsiniz. Somut madde. Bazı yerlerde arkadaşlarımız neyi akla getiriyor? Somut, somun, ekmek olarak zihninde canlandırdığını söylüyor. Evet, bunu da kullanabilirsiniz. Beş duyu organıyla algılanabilen varlıklara verilen isimdir. Rüzgar, derimizde ışık, görme, ses, kulak, koku, burunla algılanan isimler. Soyut isim, beş duyu organıyla algılanamayan. Arkadaşlar bu yok anlamında değil. Sadece beş duyu organıyla algılayamıyoruz. Yoksa akıl var ama beş duyuyla, gözle, kulakla, burunla vesaire algılayamıyoruz. Sevgi, güzellik, aşk. Belki burada güzellik biraz tartışma konusu olabilir. Mesela siz bir insanı gördünüz, ona güzel dediniz. Fakat gördüğünüz arkadaşlar boydur, endamdır, renktir, elbisedir. Ona güzel diyorsunuz. Dolayısıyla güzellik kişiden kişiye değişen soyut bir kavramdır arkadaşlar. Hatta buraya bir de rüyayı ekleyeyim ben. Rüya, gözle görmüyoruz, bilinçaltı. Çünkü uyuduğumuzda rüya görüyoruz. Gözler kapalı, bilinçaltı deniyor arkadaşlar. Geçelim.
Sayılarına göre isimler. Tekil isim tek bir varlığı karşılayan isimdir. Kitap, araba, soru, çocuk vesaire. Bazen sorularda şöyle gelebilir arkadaşlar. Çocuk bir ailenin neşe kaynağıdır. Burada bir tek çocuğu kastetmiyor. Çocukları kastediyor çokluk anlamında. Yine aynı şekilde asker sınırlarımızı bekliyor. Tek bir asker sınırları bekleyemez. Askerleri kastediyor çokluk anlamında. Test tekniği içerisinde bunu kullanabilirsiniz soruya göre arkadaşlar. Çoğul isim arkadaşlar bu ler, lar ekiyle yapılır. Ler, lar ekiyle yapılır ve birden fazla anlamı katar cümleye. Çiçekler, kuşlar, gemiler vesaire. Sınavı kazanınca dünyalar benim oldu. Burada biliyorsunuz birden fazla dünya anlamı yok. Abartma anlamı var. Aliler bizi ziyarete geldi. Burada gil anlamında yapım eki görevinde birden fazla Ali'yi kastetmiyor. Ali'nin ailesini kastediyor. Evet. Bir diğer özelliğimiz ismimiz topluluk ismi. Teklerin benzerlerin bir araya gelmesiyle oluşan gruba verilen ad. Ordu askerlerin bir araya gelmesi, orman, ağaçlar, sürü, belli cins hayvanlar vesaire, takım, oyuncular vesaire yine diyebiliriz. Meclis, işte vekil ya da insanlar, halk, insanlar gibi. Burada yine dikkat edilmesi gereken bir noktamız var. Sınıf bugün çok çalışmış. Kimi kastediyor? Öğrencileri kastediyor. O zaman topluluk ismi arkadaşlar. Sınıf bu yaz yeni boyanmış. Burada mekanı kastediyor. Tekildir arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Cümleyi dikkate alarak çözüyoruz. Evet. Şimdi isimlerle ilgili bir küçültme maddemiz var. Belli başlı eklerimizle isimlerde küçültme yapıyoruz. Şimdi tepe dağın küçüğü. Tepecik biraz daha küçük. Sınavlara bize ne veriyorlar? Kitap vermiyorlar. Kitapçık daha küçük, ince. Dere biraz daha küçük. Derecik. Mehmet, Mehmetçik. Burada tabii küçültme anlamından ziyade sevgi, şefkat anlamı var arkadaşlar. Lügat, ligat, lügat sözlük demek. Lügatçı küçük sözcük anlamında. Keman, kemançe, kemençe, kemanın küçüğü gibi. Köy, köyceğiz biraz daha küçüğü, kadın, kadıncağız, acıma, merhamet gibi anlamlarda katıyor. Minicik kuş. Arkadaşlar burada küçültme var mı yok mu diye sorduğumuzda dikkat. Nasıl kuş? Minicik kuş. Bu sıfatlarda küçültmeye girer. Demek ki biz neye dikkat edeceğiz? Eki alan kelimeden sonra isim geldi ve onu niteledi mi nitelemedi mi? Buna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Test tekniği açısından. Evet, geçiyoruz. Şimdi küçültme ekini alıp da kalıplaşan kelimeler var. Maymun, maymuncuk. Maymunun küçüğünü kastetmiyor. Kapıyı açan, her kapıyı açan anahtar kastediyor. Gelin, gelincik, yine bir bitki olabilir, bir hayvan adı, kızıl, kızılcık, bir şerbet yapılıyor vesaire. Arpa, arpacık gibi. Bunlar artık kalıplaşmıştır. Küçültme anlamının dışında kullanılmıştır arkadaşlar.
Hemen isimlerle ilgili bilmemiz gereken bir özellik daha var. İsmin halleri ve ekleri arkadaşlar. Yine ekler konusunda bu anlatılacak, anlatıldı ama burada da hatırlatmakta yarar var. Aldığı ekler, ismin i hal eki, belirtme eki diye de geçer. Eklendiği kelimeyi nesne yapar, sahili, ağacı, kalemi gibi. İsmin e hali yönelme belirtir, duvara, sahneye ve benzeri. İsmin D hali bulunma belirtir. Sınıfta, parkta, durakta, kitapta, sözlerinde, gözlerinde, bakışlarında gibi. Den hali ayrılma belirtir, çarşıdan, duraktan gibi. Şimdi bu eklerin daha detaylı kullanımları, zarf mı yaptı, dolaylı tümleç mi yaptı, nesne mi yaptı, o detay kısmını eklerde anlatmıştık. Onu oraya havale ediyoruz çekim ekleri konusunda arkadaşlar. Yine kanalımızdan onu takip edebilirsiniz. Bir de ismin yalın hali var. Eksiz hali, yani çekim eki almamış halidir. Hal eki almamıştır. Hal eki daha doğrusu. Şimdi çocuk yalın halde. Çocukluk dediğimizde arkadaşlar bu yapım ekidir. Hala yalın haldir. Kitaplar hal eki değildir bu. Çoğul ekidir. Hala yalındır arkadaşlar. Evet, bunlara da dikkat edelim. Sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Bir başka konuda görüşmek üzere. Daima Türkçe YouTube kanalını takip etmeye devam edin arkadaşlar. İyi çalışmalar.